Merhabalar sevgili katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iklim krizini ve sürdürülebilirliği konuşacağız. Rauf Bey, sevgili Rauf Bey bize aynen söylediği gibi Oğuzcan Bey'le biz sağlıkta sürdürülebilirliği konuşacağız. Oğuzcan Bey bir asırı geçmiş, bir yaşıtı geçmiş bir şirket olan ilaç sektörünün en büyük kuruluşu Abdi İbrahim'in de sürdürülebilirlik lideri aynı zamanda. Biz kendisiyle Abdi İbrahim sürdürülebilirlik çalışmaları hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz sevgili Oğuzcan Bey.
Hoş bulduk Talat Bey. Umarım herkes her şey yolundadır. Herkesin sağlığı yerindedir.
İnşallah sağlıkla, bu aşılarla beraber daha sağlıklı bir yapıya kavuşacağız.
İnşallah.
Ben ilk sorumu size yöneltmek istiyorum. Siz şirkette sürdürülebilirlik çalışmalarına ne zaman başladınız? İlk sorum böyle gelsin.
Evet. Talat Bey, sizin de söylediğiniz gibi 109 yıllık bir şirket Abdi İbrahim. Türk ilaç sektörünün lideri. Sürdürülebilirlik aslında hayatımızda 96 yılından beri var. Esenyurt'taki fabrikamızın faaliyete geçtiği tarihten beri enerji ve su tüketimimizi azaltmak, atık yönetimi, verimlilik bu konularda zaten hayatımızda olan bir kavram. Ama bugün anladığımız anlamda, yani Elkington'ın 3 boyutlu modeli anlamında ne zaman bakmaya başladık derseniz milat olarak size 2010 yılını söylerim. Çok kısaca toparlayarak getireyim bu tarafa 2010'dan. Neden 2010 dedim? 2010 çünkü bizim Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'nin imzacısı olduğumuz tarih. Bu bizim için bir milat. Bu imzamız çerçevesinde her sene ilerleme raporlarımızı yayınlıyoruz. 10.sunun çalışmaları devam ediyor. 2013'e geldiğimizde Küresel Raporlama İnisiyatifi'nin imzacısı olduk, GRI'nin. Bu ilkelere de uyarak sürdürülebilirlik raporlarımızı her iki yılda bir yayınlıyoruz. Beşincisine hazırlıkları içindeyiz. 2017'ye geldiğimizde bizim için çok önem verdiğimiz, kadının tüm sektörlerde ve her seviyede ekonomik yaşamın içinde olmasını savunan Birleşmiş Milletler'in kadının güçlenmesi prensiplerinin imzacısı olduk bu hepsin. Biz şirket olarak güçlü kadınların, güçlü kız çocuklarının kahramanı olduğuna inanıyoruz. Ve açıkçası genel olarak şirkette %30 kadın çalışanımız, yönetici seviyesinde %37 böyle bir orana sahip olmaktan da açıkçası gurur duyuyoruz. 2019'a geldiğimizde aslında mutfak senemiz, öyle diyoruz biz. Materyalite analizimizi yaptırdık, kıyaslama analizimizi yaptırdık ve belki 3000'den fazla paydaşla bir algı itibar çalışması yaptırdık. Dolayısıyla bu mutfakta aldığımız malzemeler aslında bizim bugün size anlatacağım konuların aslında temeli oldu. Çok kısaca başka neler oldu? CDP başvurumuzu yaptık geçen sene. İlk defa notumuzu aldık iklim değişikliği ve su güvenliğinde. B- aldık ama ilk başvurumuz olduğu için gururluyuz ve mutluyuz. Tabii ki hedefimiz A alan şirketler listesinde olmak ama açıkçası hani 120 küsür şirketin arasından 90 küsürünü geride bıraktık ilk senemizde. Bu bizi çok mutlu ediyor. Bunun dışında CEO Water Mandate'in imzacısı olduk. Science Based Targets Initiative'in imzacısı olduk. Zaten 9 şirketiz.
Türkiye'den. İkisinin hedefleri set edildi. Biz de inşallah üçüncü olacağız ve ilk Türk ilaç şirketi olacağız. Dolayısıyla bunun dışında da aklıma gelen İş Dünyası Plastik Girişimi'nin üyesi olduk. Döngüsel Ekonomi Platformu ve Materials Marketplace de diğer aklıma gelen önemli konular. Dolayısıyla aslında 2010'dan bu tarafa baktığımızda adım adım iyi yol kat ettiğimizi söyleyebilirim.
Oğuzcan Bey, ben sizin Esenyurt'taki fabrikanızın ilk sivil ziyaretçilerden birisiyim. Özellikle Ar-Ge bölümünü ziyaret etmiştim. O yüzden bu özellikle aşı çalışmalarıyla ilgili şeylerde benim için hiç sürpriz olmadı. Çünkü o yapıdan, o altyapıdan bunu bekleriz. Ama konumuz sürdürülebilirlik, onun sizin yaptığınız başlangıcın devamı olarak burada bu stratejiyi üç tane temel faktör üzerine oturttunuz. Bu konuda sizin görüşlerinizi almak isterim, bir açar mısınız?
Tabii ki, tabii ki. Bizi çok heyecanlandıran kısımlardan bir tanesi burası. Bizim sürdürülebilirlikle ilgili mottomuz geleceği iyileştirmek. 109 yıldır hayatı iyileştirdiğimiz gibi geleceği iyileştirmek de bizim için çok önemli. Stratejimizi aslında bir cümleyle bu az önce bahsettiğimiz materiality, yani önceliklendirme analizimizden gelen 12 tane öncelik konusunu Birleşmiş Milletler Küresel Kalkınma 17 tane ilkeden 7'sine odaklayarak az önce bahsettiğiniz 3 başlık üzerine oturttuk. Yani çevresel, yönetsel ve sosyal. Dolayısıyla çok kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Çevresel taraftaki tabii çatı hedefimiz 2030 yılında karbon nötr olmak. Bunun altında devam eden önemli inisiyatiflerimiz var. Bunlardan birkaç tanesinden bahsedecek olursak tabii ki en önemlisi yenilenebilir elektrik kullanımımız. Esenyurt tesislerimizde ve Maslak'ta yenilenebilir elektrik kullanıyoruz. 2020 yılının başından beri. Şöyle bir rakam vereyim kafanızda canlanması için. Aşağı yukarı 90 bin kişilik bir ilçenin bir yıllık tükettiği elektrik kadar elektriğimizi yenilenebilir kaynaklardan alıyoruz. Diğer önem verdiğimiz konu aslında Life Cycle Assessment, yani yaşam döngü analizi. Bunu hem organizasyonel hem de ürünsel olarak seçtiğimiz ürünler bazında yaptırıyoruz. Bu sayede karbon ayak izimizi göreceğiz. Hem organizasyonel olarak, yani tedarikten son kullanıma, hem de ürünler bazında bu önemli data elimizde olacak ki biz de bundan sonraki çalışmalarımızda, yani karbon nötr olmak için yapmamız gereken çalışmalara nokta atış yaparak devam edebileceğiz. Buna çok önem veriyoruz ve de tüketici tarafında da tüketicilerimize karbon nötr vitamin, probiyotik gibi gıda takviyeleri sunma imkanımız olacak. Aynı şekilde devam eden tabii ki CDP başvurumuz var. A almak istiyoruz dediğimiz. Science Based Targets'ta tabii ki hedefi set eden üçüncü şirket olmak istiyoruz. Onun çalışmaları devam ediyor ve önem verdiğimiz beşinci konuda döngüsel ekonomi.
Döngüsel ekonomi prensiplerini açıkçası işimizin her kademesinde benimsemeye gayret ediyoruz. Ama tabii ilaç sektörünün kısıtlamaları siz de söylediniz. Biraz daha farklı diğer sektörlerden, özellikle ambalaj, geri dönüşüm vesaire bu konularda. Ama hani biz elimizden gelenin en iyisini o alanlarda yapıyoruz. Burası çevre tarafı. Diğer taraf, sosyal tarafta ikinci başlığımızda iki tane önemli konudan bahsetmek istiyorum. Aslında tabii çok uzun konular var ama ben süremizi uymak adına kısa kısa geçeceğim. Abdi İbrahim Vakfı'nın kuruluşu. Bütün işlemlerimizi tamamladık, başvurumuzu yaptık. İnşallah çok yakında kurulacak. Vakfımız spor, sağlık ve eğitim konularını benimsedi. Ve ilk projesinin de İstanbul dışından İstanbul'a kanser tedavisi görmek için gelen çocuklarımızın aileleriyle birlikte, yani imkanları iyi olmayan aileleriyle birlikte konaklayabileceği, vakit geçirebileceği bir Abdi İbrahim İyilik Evi projemiz var. İlk projemiz inşallah o olacak. Bu vakıf tarafı. Diğer önemli konumuz da sosyal başlığı altında toplumsal yatırım programımız. Onu da bu sene başında hayata geçirdik. Çok uzun vadeli olarak hayata geçirmeyi planlıyoruz. 10 yıl ve ötesinde. 4 ana başlık altında bunu toparladık. Açıkçası oluşturduk programımızı. Birincisi sağlık ve spor. Aslında çok yakından alakalı birbiriyle. Tabii burada sağlıktan kastettiğimiz well-being aslında. Yani akılcı ilaç kullanmak, spor yapmak, iyi beslenmek, bütün o yeni trend olan well-being kelimesinin altındaki unsurlar burada var. Buradaki ilk adımımız milli ve Fenerbahçeli yüzücümüz Emre Sakçı'ya olduğumuz 4 yıllık sponsorluk. Kendisinin bizi Tokyo Olimpiyatları başta olmak üzere önümüzdeki dönemde çok başarıyla temsil edeceğine ülkemize inanıyoruz. Onun ayrıca başta yüzücü gençler olmak üzere bütün sporcu gençlere de bir kuzey yıldızı gibi örnek olacağını düşünüyoruz. İkinci konu eğitim, gençlerde bilim farkındalığı ve eğitim. Burada da Abdi İbrahim İlaç Üretim Teknolojileri Meslek Lisesi projemiz var. Özellikle biyoteknolojik ilaçlarda ihtiyaç duyduğumuz donanımlı mavi yakayı geliştirmek için Milli Eğitim Bakanlığımızla bu projeyle ilgili olarak görüşmelerimiz devam ediyor. Buna çok önem veriyoruz çünkü biyoteknoloji pazarı çift hanelerde tüm dünyada büyüyor. Üçüncü konumuz sağlıkta sosyal inovasyon. Bu alan Türkiye'de boş ve biz ilaç sektörünün lideri olarak burayı sahipleneceğiz. Bundan sonra bu yani sağlıkta sosyal inovasyon alanında fikirleri olan girişimcilere destek olacağız ve uygun bulduklarımızda da yatırımcısı olacağız. Dolayısıyla bu da bizim için çok önemli ve son konuda buranın altında olan hayatı iyileştirenler mottosuyla gönüllülük programımız. Şirket çalışanlarımız, yani şirket içinde birçok konuda toplumsal ihtiyaçlara cevap verecek şekilde gönüllülük programları yürütecekler. Bunu çok yapısal olarak takip etmeyi planlıyoruz. Bir yürütme kurulu olacak, proje koordinatörleri olacak, altında gönüllüler olacak. Hatta bunu bir KPI, çalışan başı gönüllülük saati olarak da KPI olarak da takip etmeyi planlıyoruz. Dolayısıyla gönüllülük tarafında çok farklı projeler var. İşte ağaçlandırma, kitap seslendirme, yaşlı ziyareti. Burada listemiz kalabalık. Son başlıkta yönetişimsel. Açıkçası burayı da kendi içinde finans ve regülasyon diye ayırıyoruz. Finans tarafında çok şükür hani bu başarılarımızı sürdürülebilir kılmak için zaten bütün bunları yapıyoruz.
Regülasyon tarafında da hani etik, uyum, şeffaflık, ilaç yan etkisi, güven, ilacın güvenilirliği gibi konularda daha mükemmel nasıl oluruz diye açıkçası çalışmalarımız devam ediyor. Bu ana üç başlık altına oturttuğumuz stratejimiz bu şekilde aslında.
Evet, Oğuzcan Bey, güzel bir özet yaptınız. Peki bu yapılanlardan ne tür sonuçlar aldığınıza dair biraz onu açarsanız ve mesela 2030'a kadar karbon nötr bir şirket olma stratejisinde, yani burada kendinize koyduğunuz takvim ve planlar konusunda biraz daha bize bir bilgi verirseniz.
Tabii ki, tabii ki. Buradaki inisiyatiflerimiz aslında hep 10 yıllık düşündük Talat Bey. Hani çok kısa vadede hani şunu yaptık bu oldu diyeceğimiz bir tek şunu söyleyebilirim size. Mesela geçtiğimiz sene 4,5 ton plastik tasarrufu sağladık. Atıklarımızı da 154 tondan 140 tona çektik aldığımız tedbirlerle. Bu sadece bir adımıydı ama asıl dediğim gibi hedefler 10 yıllık. Burada çok heyecan verici karbon nötr olma hedefimize dokunacak ve tamamı neredeyse sürdürülebilirlik hedeflerimize dokunan projelerimiz var. Çok kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Biz tabii ki bu sürdürülebilirlik projelerimizi hayata geçirirken ilacımıza odaklanıyoruz. İlacın temel bileşenleri kutusu, prospektüsü, içindeki ilaç, yani blister dediğimiz o şeffaf ilacın içinde olduğu kısım ve ilaç. 4 tane unsuru var. Dolayısıyla projelerimizden bir tanesi geri kazanılmış kağıttan üretilen ilaç kutusu ve prospektüs. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Burada bir sıkıntı, regülasyon, ilaç sektörü anlamında bir sıkıntı yok. Diğeri prospektüsüz ilaç. Bu çok önem verdiğimiz bir konu. Size bir rakam vereceğim. Çok ilginç gelecek. Bizim endüstrimiz senede 2,4 milyar sayfa A4 boyunda kağıt kullanıyor. Ortalama. Yani gerçekten üst üste koyduğunuzda kağıt topu olarak 6 kilometrelik bir kule oluyor. Tabii ki
Ve çoğu okunmuyor, söyleyeyim size.
yani şöyle, hani prospektüsü çıkarırsak ne olacak dersek prospektüsü kutunun üstündeki kare kodun içine koymak istiyoruz. Tabii ki birçok itirazda bulunabilirsiniz. İşte yaşlılarımız var, telefonu olmayanlar var ama biz Türk halkının açıkçası adaptasyon gücüne güveniyoruz. İşte bu HES kodu olsun, işte aşı randevusu olsun, ne bileyim e-nabız vesaire. Buradaki adaptasyon gerçekten bize ümit veriyor. Dolayısıyla burada bir yol alabileceğimize inanıyoruz açıkçası.
Ben küçük bir katkı yapabilirim. Yani Türkiye'de şu andaki kullanımdaki cep telefonlarının %80'den fazlası akıllı telefon.
Tabii. Akıllı telefon.
Evet.
Doğru, doğru. Biz de inanıyoruz yani buradaki adaptasyon gücüne. Burada İEİS'in, yani İlaç İşverenleri Sendikamızın Nezih Bey'in başkanı olduğu liderliğinde bakanlıklarla görüşmelerimiz devam ediyor. Bir diğer önem verdiğimiz proje aynı miktarda üretimi daha az malzemeyle nasıl yaparız diye yola çıktığımız verimlilik projesi. Burada da TOBETÜ, Ankara'dan TOBETÜ Üniversitesi ile Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Sonucunda bir akıllı yazılımımız olacak ve malzemeden önemli miktarda tasarruf edeceğiz. Yani daha az kağıt kullanacağız, daha az alüminyum kullanacağız, daha az plastik kullanacağız. Bir diğer önemli konu blister, ilacın içinde olduğu. Bunu da recycled PET denemesini yaptık. Normalde ilaç endüstrisinde PVC kullanılıyor biliyorsunuz. Recycled PET'le stabilite çalışmalarımız devam ediyor. Sonuçları merakla bekliyoruz. Tabii ilaca has bazı şeylerimiz var bizim. Dolayısıyla onları sağlaması gerekiyor. Bir diğer konu biyobozunur yapabilir miyiz? Yine PVC'ye ilişkin size ilginç bir rakam vereyim. İlaç endüstrisi senede 2.4-2.5 milyar kutu ilaç üretiyor. Bunun yarısının içinde PVC'li blister var. Aşağı yukarı senede 5 milyar gram PVC üretiyoruz biz. Ve de çöpe atıyoruz. Yani siz de ben de evde son kullanma tarihi geçen ilacı olduğu gibi çöpe atıyoruz. Dolayısıyla yurt dışında olduğu gibi bir geri dönüşüm sürecimiz maalesef ilaçta da yok. Zaten normalde de çok iyi değiliz ama ilaçta da.
Bu mümkün mü? Merak ediyorum. Ben de onu soracaktım size. Yani çünkü her duyarlı vatandaşın rahatsız olduğu konu bu. Yani keşke böyle şişeler attığımız gibi bir olsak ve hem şişeden hem kağıttan hem geri dönüştürebilsek.
Yani ilaç endüstrisinin, yani ilaçlar şöyle söyleyelim size, tehlikeli atık olarak nitelendiriliyor. Dolayısıyla şu anda ilacın, yani biz toplasak da bir yerde yakılmaktan başka bir çaresi yok. Ama dünyanın gittiği, yani Avrupa Birliği'nin dünyanın gittiği yönde bu muhakkak değişecek. Dolayısıyla biz kısa vadedeki hedefimiz Talat Bey, en azından bu ilaçlar eczanelerimize gelip orada konulacak kutularda, iki gözü olan kutularda hiç değilse kağıtlarını bir tarafa ayırıp diğerlerini yakılacak şekilde diğer tarafa ayıracağımız bir programla ilk etapta kağıtları kazanırız. Daha sonrasında inşallah bir regülasyon, bir kanun değişikliğiyle de hiç değilse dediğiniz gibi şişesini, plastiğini, alüminyumunu, bunların hepsi çünkü dolarla alınan ham maddeler. İlaçta kullanamasak bile başka sektörlere verebiliriz diye düşünüyorum ben. Ama hani burada da birazcık mevzuat anlamında bakanlıkların, özellikle Çevre Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın desteği gerekiyor. Ama biz burada aktif bir şekilde çalışıyoruz. Cumhurbaşkanlığımızın sıfır atık inisiyatifinin de önemli bir alt modülü aslında bu. Dolayısıyla bu da çok önemli. Son iki vurgulamak istediğim konuda bir tanesi 3D yazıcılarla ilaç ve vitamin üretmek. Geleceğin açıkçası kişisel ilaç konusunun gelecekte çok önemli olacağını düşünüyoruz. Tabii ki bütün ilaçlar 3D ile üretilemeyecek ama belli başlı bazı ilaçların artık bizim genom dizilimimize göre üretileceği günler çok uzak değil, öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla biz de Ar-Ge çalışmalarımızı bu yönde yürütüyoruz. İlaç biraz daha orta vadede ama vitamin, yani ürün takviyeleri daha kısa vadede yapılabilecek şekilde çalışmalarımız yürüyor. Biz istiyoruz ki tüketiciler bizim web sitemize girip kan tahlili sonuçlarındaki eksik olan vitaminler neyse tam o kadar formunu, rengini, tadını, şeklini, kutusunun şeklini bile kendileri belirleyeceği bir şekilde alabilsinler bunu. Bu da çok uzak bir gelecekte değil açıkçası ve son konuda aslında B Corp olmak istiyoruz. B Corp sertifikası almak istiyoruz. Bunu dünyada alan tek bir ilaç şirketi var, Chiesi, İtalya.
Biz de inşallah dünyada ikincisi olmak yönünde hedefimiz var. Bu yönde de çalışmalarımız devam ediyor. Aslında hani hepsi zor konular. Kolay değil yani böyle kağıt üstünde hedef koymak kolay ama yapmak zor ama hani birçok ilki bu sektörde başarmış bir şirketin çalışanları olarak gelecek nesillere en azından daha yeşil ve yaşanabilir bir dünya bırakmak için biz kendimizden eminiz, bunları yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir özet yaptık.
Rica ediyorum.
Aslında sürdürülebilir, yaşanabilir bir dünya için bu konuyu daha fazla konuşarak bir katkı yaptık. Buna da sağladığınız destek için size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şirketinize teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sevgili konuklar, sabrınız için teşekkür ederim. Şimdi sözü sevgili Rauf Ateş'e veriyorum. Sağlıkla kalın.
İyi günler.
Oh, dünya var.